Selam arkadaşlar. Şu an gene Bostancı sahilindeyim. İstanbul'a döndüm biliyorsunuz. Bugün son günlerin Trump başa geçtikten sonra en çok konuşulan konularından bir tanesi Stargate'i konuşmak istiyorum. Çünkü Trump biliyorsunuz bu 500 milyar dolarlık bir Stargate adında bir projeyi anons etti. Ve hemen Elon Musk'tan da garip bir şekilde bir eleştiri geldi. Hani 500 milyar dolar hazır değil dedi. Öncelikle Stargate ne? Onu söyleyeyim. 3 tane aslında grubun birleşimi bir projenin devlet tarafından destekleniyor. Hani finansal olarak olmasa bile hani yüreklendiriliyor hadi diyelim olması aslında. Stargate şöyle, Oracle var içinde. Onun dışında Masayoshi Son var. Masayoshi Son da SoftBank'in kurucusu biliyorsunuz. SoftBank Japon aslında bir nasıl diyeyim sermaye grubu. Oracle zaten dünyanın en büyük veri tabanı şirketlerinden. MySQL'ın falan sahibi, Java'nın sahibi. Bir de işte OpenAI var. ChatGPT'nin yapımcısı Sam Altman. Şimdi Elon Musk'ın eleştiriyor olmasının sebebinin Trump açık açık aslında Sam Altman'dan yani OpenAI'dan olduğunu söyledi. Çünkü biliyorsunuz OpenAI ile Elon Musk'ın arası kötü. Çünkü aslında Elon Musk OpenAI'ya yatırım yapmıştı. Ama açık bir kaynak kod olacağını düşünerek bu yatırımı yaptı. Sanırım onu Tesla için kullanmayı düşünüyordu ve yani biraz aslında bu DeepSeek hani Çinli gibi bir şey olacağını düşünüyordu ama öyle olmadı. Ve o yüzden o yatırımı alamadığını, aksine hatta Sam Altman'ın kendini zenginleştirmek için bu projeyi kurduğunu düşünüyor şu anda ve o yüzden ona karşı gıcık, yani resmen gıcık. Onu zaten biliyoruz senelerdir. Twitter'da hiç sürekli onunla ilgili bir şeyler yazıp çiziyor biliyorsunuz. Stargate şimdi ama onun dışında aslında gerçekten önemli bir proje. 500 milyar dolar olduğu söyleniyor. Para hazır mı hazır değil mi? Muhtemelen hazır. Yani orada biraz şöyle hazır. Yani Masayoshi Son dediğimiz adam, şimdi Oracle'ın sadece donanım verdiğini düşünelim. ChatGPT'nin yazılım verdiğini düşünelim OpenAI'nin. Para konusunda da Masayoshi Son büyücü. Çünkü şöyle adam yani Nvidia'nın dünyanın şu an en değerli firması. Neredeyse 4 trilyon dolar. %20'sini zaten hemen hemen sahibi yanlış hatırlamıyorsam. Veya en azından bir dönem %20'sinin sahibiydi. Şu anda da önemli bir kısmının önemli bir hissedarı, en önemli, en büyük hissedarlarından. Ve bunu yani şirketin kurucusu olarak vesaire değil tabii. Hani sonradan fırsatı görüp bu yatırımları yaptı zamanında. Ve onun dışında ARM'ın sahibiydi. ARM'da biliyorsunuz hemen hemen şu an elimde tuttuğum cep telefonu dahil olmak üzere bütün cep telefonlarının çiplerinin Aslında çiplerinde lisans verdiğimiz firma aslında bir nevi eski Microsoft gibi. Nasıl eskiden Microsoft'ta her bilgisayarda bir Windows işletim sistemi için para veriyorduk. Şu anda her cep telefonunda, tamam şimdi Android'lerde Google'a bir para veriliyor. Bir de hani Android olsun olmasın her cep telefonunda Broadcom'un çipleri de dahil bütün çiplerde aslında ARM tasarımı kullanılıyor ve ARM'a bir ufak da olsa bir para ödeniyor yani. Hani her tuttuğunuz elinizdeki cep telefonunda en az 1 dolar 2 doları tahmin ediyorum. Tamamen atıyorum şu anda ama en az 1-2 doları gidiyor yani adamların. <laughs> Herkesin elinde cep telefonu var, öyle düşün. Nasıl bir vergi yani. Dolayısıyla yani adam ARM'ın sahibiydi. Hoş ARM galiba önce Nvidia'ya satıldı, sonra borsaya açıldı. İngiliz firmasıydı. Ardından dediğim gibi şeyin sahibi, Nvidia'nın çok büyük hissedarı ve bir sürü yani bir holding firması zaten, bir sürü Japonya'nın SoftBank zaten en büyük internet firmasıydı. İlk zaten o şekilde ortaya çıktı. Sonra da dediğim gibi bu süper yatırımlarla aslında kendi yani hiç olmadığı kadar zengin yaptı. Evet, az önce bir kaza oluyor sandım şu anda. Burada maalesef sahilde çok kötü kullanan insanlar var araçlarını. Durum bu. Bir. Bir yandan da köpeğimi gezdiriyorum, o yüzden ara sıra geriye ona bakıyorum arkadaşlar. Şu an sakin bir gün şeyde, sahilde neyse ki. Ayağına bir şey takıldı, o yüzden yavaşladık. Durum bu. Dolayısıyla yani hani ben paranın problem olacağını düşünmüyorum. Yani istese o hisseleri satar, satmasa zaten Trump'ın desteği var. Hani bulurlar parayı, Suudi Arabistan'da falan çok büyük ilgi var şeye karşı. Biliyorsunuz zaten Donald Trump da ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yapacak. Dolayısıyla ve hani şeyin söylediği gibi o gün Oracle CEO'su Larry Ellison'ın kurucusu söylediği gibi yani bu proje kanser için kullanılacağı konuşuluyor. Yani kanser ilacı yapmak, kürü yapmak için kullanacaklar. Çünkü kanserde aslında anlaşılan şey şu. Yani Putin de kanser ilacını bulduk falan demişti ama ya anladığım kadarıyla bu kişisel olarak yapılması gereken bir ilaç. Kişiye özel mRNA, o Covid'deki teknoloji mRNA vaksinleri yani ilaçları, aşıları yapılacak. Ve bunun için kanınızın işte saptanması, bakılması gerekecek vesaire. Yani bunu çok büyük bir yapay zeka sistemiyle, çok büyük bir veri merkeziyle yapabilirsiniz. Data center ile yapabilirsiniz. Dolayısıyla hani güzel de bir amacı var. Yani hani şey de güzel. Projenin nasıl diyeyim, yani finansal geri dönüşümünün dışında çözdüğü problem çok iyi, hayırlı bir iş. <laughs> Yani bir nevi. Dolayısıyla hani para bulmanın zor olacağını hiç düşünmüyorum. Elon Musk dediğim gibi biraz Yani hem sevdiğim birçok çok güzel işler yapıyor ama biraz böyle fazla mı hırslı bilmiyorum. Öyle. Yani tamam, Grok da güzel olsun, iyi, iyi olsun ama yani yapay zeka alanı zaten çok enteresan oldu. Şimdi DeepSeek çıktı biliyorsunuz. Onunla ilgili video yaptım zaten. Commoditize etti alanı yani bir anda yapay zeka olayı çok şey oldu. Grok var, Gemini, Google var. Neyse. Çok şey var. Stargate'den şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.